Namanın başını. <laughs> Neyse devam ettik. Hadi bu giriş de olur. Musab giriş yapamadı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ama siz...
Enes Nur bana mesaj attı lan.
Oğlum ne diyorsun sana?
Neyse boş ver.
<laughs> Neyse arkadaşlar, Musab'ın destesi şerefsiz destesi şu üstteki. Ve benim şerefsiz destem ise bu. Oynamaya başlayacağız şimdi. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şaka yaptık.
Boş yapma Enes.
Aa, Japon Hakan Kral geldi bu arada.
Bu arada arkadaşlar bir şeyle pişmanız küfür ettiğimiz için.
<laughs> Ben pişman değilim. En başta onu söyleyeyim. Lan kasıyor.
Kasar işte pişman olmadığım için. Yapma. İkisine birden vuruyor ya.
Sakin ol, birazdan ölür kardeşim. Sakin ol baba, paket burada.
Ben şurayı destekle kalan hatta. Ölmesin. Oo mükemmel bir kasıda.
Şu an hiçbir şeye gerek yok ya.
Uf. Uf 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 uf.
Böyle mal mal iksir harcayıp duruyor zaten.
Uf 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 uf.
Ah ah.
Uf. Bak bekle bekle bekle.
Oo döşe aslanım döşe. Ah be.
O da attı ya, o da attı, o da attı. Biliyor da biliyor.
Aynen biliyor. Mega şövalyeyi basarken gözüm.
İksir yok at, iksir yok, iksir yok.
Tamam o zaman sen çık, ben de şuna gireyim. Anan.
<laughs> Hani iksir yok daha.
<laughs> Kanka sen de ne? Oğlum bu ne?
Ya bir
Şimdi bekle. Şöyle tam Pekka vuracakken özellik mi bassam? Böyle bam. Gel kardeşim. Buna vur Pekka, adamsın, taşaklarını öpem.
Ana kule açalım, bırak öldürsün o sonraki ana kule açsın.
O onu öldüremez.
Öldürür öldürür o.
Rak öldürür. <laughs> Bir bizimkiler işine gelince şey oluyor. Baba ne bir şey oluyor işte, boş ver. <laughs>
Gerizekalı işte B12.
Ne alakam? Lan peşini bırakma. Bıraktı, bir an korktum ha.
Kandırdılar kandırdılar.
Harbi kandırdılar bizimkini ya. Arkadaşlar bu arada geçen short video atmıştık şey diye. Ne?
Enes sus.
Niye?
Bırak her şeyden niye bahsediyorsun?
Oğlum. Mal mısın sen? Geçen şey atmıştık, Efe üstten bir şeyler yazmıştı. O yüzden hiç şeye gerek yok arkadaşlar. O bayağı izlenmişti arkadaşlar.
Boş yapma ya.
Bayağı bayağı izlenmişti hem de. O yüzden aynı şeyi Musa bekle, konuşamıyorum şu an. Bizde çok büyük bir yük var. Ve patladık arkadaşlar. Uf, yalnız şeyin güzelliği.
Oo, sarmaşık yalnız efsane değil mi? Adam vibe ediyor.
<laughs> Vay ne diyor adam.
Senin sarmaşığına vibe ediyor adam. Ya dur kardeşim geçme. Sen dinler misin? Uf, kasırga efsane tuttu. Kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan.
Pat.
<laughs> Can bas. Hayır. Aa, arkadakine can bastı aslanım benim. Aslan yeğenim.
Salak niye can bastın?
Aslan yeğenim benim, yapma be.
Bir acilen saldırı, sen arkadan golem at, ben savunma yapayım.
Bekle ya.
Diyeceğim ki gerizekalı.
Bir de şu ibne. Şimdi ama bekle kardeşim yani senin bize. Oo, bir de özellik de bas. Dur kardeşim geçme.
Ana kule açacağım. Ana kule açayım bırak.
Tam güzel oldu. Bir de sarmaşık bas.
Her an sarmaşık atabilir adam. Aynen.
Oo, İbnetül Arz.
Gitti kule. Hayır hadi başla yeter.
Tamam gir sen. <coughs>
Sen gir ben savunma yapayım. Sen gir ben savunma yapayım.
Okey. Senin savunmanda evrimli şeyler var değil mi?
Aynen abi.
Tamam.
Aynen abi.
Hiç şeye gerek yok, bekle. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, buna bak, buna.
Of of oğlum Evrimci çok iş yaptı lan.
Kalk kalk ayağa kalk.
Yapmıştı.
Aslanın yeğenim benim diyecektim de senin. Dur kardeşim geçme ya.
Ölme. Heh, öldü.
Tamam gir.
Tamam tamam bitti ya.
Gir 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 gir. Oha birader o ne ya? Ya boşa gitti şeylerimizin hepsi ya. İbnece bir tane şey yaptı.
Oo oklar çok güzel.
Kanka şey için yapmadım ya. Ya abi hiçbir sikim çıkmadı bu ataktan ya.
Adam İbnetül Arz Arz oynuyor öyle.
Harbi ya. Zaten anca öyle yaparım.
Biz kötü oynamıyoruz. O adam şey İbnetül Arz Arz oynuyor.
Ne arz arz. Bak şimdi özellikle basar oradan İbn-i Arz.
Tesla Tesla.
Ne Tesla'sı? Tesla mı kaldı ama? Öldürdüler Tesla'yı.
Tesla Tesla.
Tesla atayım Tesla. Bir tane döşesin ya. İyi oyundu, iyi oyundu. Ha, iyi oyundu aynen.
Ama adam adamın antrenmanı ama yenemedik ya, sen Allah belanı versin.
<laughs> Bana küfür. <laughs> Ya aga bak biz shortslardan kazanırız artık bu işleri. <laughs> Olur mu?
Sus sus.
Ha, ne alaka, ne alaka lan? Bunu izleyen onu da izlemiyor mu zaten maymun?
Ama sen kim izliyor mu?
Ya hayır yani. Aa bekle. Oğlum bekleyin lan.
<laughs> Ana bile git. Bu bir tane.
Kısa kelle şeytanın yine savaştan yarramı ya. Uf, efsane bir oklar arkadaşlar, nasıl oklar be.
Antiler bu arada.
Aynen abi. Aynen.
Selamünaleyküm abi.
Hala kalkanı var aslan. Oha, bunun kalkanı yenileniyor mu?
<laughs> Deniyormuş ben denedim gördük. Oha kadar adam her şeyi atıyor böyle çöplüden boss yapıyor. Ama bak bu adam ah tam tersi atacak diyecektim. Bir şey yapamayız ona. Efendim şöyle yapıp pazarda bir şey yapabiliriz.
O adam bir bir vuruyor şu domuz binciyle. Zaten sen kasırgayla çektin mi? Bokum gibi taşşam gibi çektin.
Ne alaka oğlum? Eğer öyle çekmeseydim Tesla'ya gidecektim. Bilerekten çektim ben öyle.
Aynen abi.
Arkadaşlar yorumlara yazın kim daha iyi oynuyor? Meysaf mı?
<laughs> Neyse bu dedim.
Titimon mu?
Uf, efsane aşkım taşlıklarım.
Ha, gördük aşkım. Ben atmadan kule gidecek.
Aynen. Aynen. Uf, oy. Gel lan buraya.
Arkadaşlar görüyorsunuz kim? Of bak attığına bak. Bak kule bile vurulmaz orada işte.
Yat lan, yat lan. <laughs>
<laughs> Savun lan şimdi savun.
Abi dur yeter ama ya.
Bu adam maden çatı daha çok hasar veriyor.
Harbi ya. Bizim milyon dolarlık.
Bizim prenses niye onu görmüyor?
Ne bileyim anlamıyorum işte. Kandırıyorlar prensesi yakışıklı da.
Bak şimdi şuradan yarası atacak. İzleyin yarası atacak şuradan.
<coughs> Ama dur.
Yani yaptığım neler ezberledik artık arkadaşlar. Ve sağdan alt golem.
Yeter kardeşim yeter ya. Bizim yaptığımız milyon dolarlık saldırılar. Aa, kanka ben de atayım mı?
Bilmiyorum. İstersen at.
Yok. Aa oğlum 10 iksirim var.
Onu ikisi de bekleme onu ikisi.
10 iksir oldum görmedim. Ne yapayım ya?
Tamam bırak. Soğuklu bırak. Soğuklar atıyor da. Bir işe yarar.
Çok güzel. Hadi hadi o kıvılcım vurmasın aga. Sen kasırgayla çek. Maymun mal maymun ne yapıyorsun?
Ne yaptım lan gerizekalı.
Oo kıvılcım iki tane vurdu ya. Seni ya attın kasırgayı hemen götüne sokam ya. Abi. Yok çıldıracağım yani ya. Çıldıracağım, attığı kasırgaya bak aman ya. Abi adam. <laughs> Ama sağdan İbnetül Arzar.
Oğlum ne oluyor?
Bu ne kardeşim? Terörist tam ordu. <laughs>
Aga benim yaptığımız golem hata nereye gitti?
Kanka senin efsane kasırgandan sonra sen...
Sen nasıl lan o zaman Emine?
La benim iksirim vardı Armut. Uf aşkım vur oraya aşkım aşkım neredesin aşkım buradayım.
Şu bak şuraya bir şey atarsın güzel bir şey. Oo çok güzel bir şey attı yalnız. Gözlerim şaşı kaldı şaşı.
Şöyle efsane bir. Oh hayır. Gel aşkım sen de gel, sen de gel oraya aşkım.
Nerede?
Oo, bir tane her şey, bir tane her şey yeter.
Oo, diyor ki ben üst level ibneyim diyor. Uf, yalnız efsane değil miydi kanka o?
Kanka. <laughs>
Efsane. Artık siklemiyorum maçı, ciddiyim ya. Bir dakikada ne yarramayacağız?
Yarrağı yiyeceğiz.
Aynen. Ya zaten bir yıldırım atar yani bitti zaten hatamız. Yani zorda kalınca ne yaparsın? Bir tane şey atarsın işte, o kadar. Yıldırım. Aynen. <laughs> Gördüğünüz gibi örneği.
Ölmedi lan.
Gördüğünüz gibi örneği bu orospular örneği bunun. Artık ana kule falan sıkıntı yok birader.
Ana kule açtık ha.
Oh, kafir görünce ne alıyoruz böyle kafir görünce. Kafir görünce affetmiyoruz oğlum. <laughs> Kafir görünce böyle çıldırtıyoruz kafiri, çıldırtıyoruz.
Oğlum benim evrimli ejderha ne yaptı lan? Pardon. İşte ejderha aynen.
Kafir böyle kafire böyle acımadan ağzına veriyoruz kafir.
Eritti lan bir anda kuleyi. Enes.
He.
Oğlum bir anda kuleyi almamızın sebebi o eritti bir anda.
Şey lan, yıldırım falan düzgün, ya yıldırım kendi düzgün gitmedi.
Aynen kendine geldi de canım daha çok yok. Hem ona işe yarayan da kuleyi bir anda bir dokundu. Kule aldık ama. Ben soldan atayım.
<coughs> Ben de.
Ben de o.
Tam sende. Aa, iyi.
Tesla Tesla Tesla. Oto kristal Tesla arkadaşlar gördünüz.
<laughs> Yüksek iyileşi tamam ileri savaştan saklı.
Bir vurdu artık, vurur artık, vur vur.
İki kişisiniz lan andavallar.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyoruz. Bizim bir tane arkadaşımız var. Sülfürik asitle şey yapıyor, anladınız siz.
Ona bu videoyu izletebiliriz belki.
Bak Enes, o yine bir tane şey oraya sıkıştı lan.
Lan oğlum git lan oradan, Musa şunu öldür ya. <laughs>
<laughs>
Aga bizim Valkür ne hasar vermiş lan sağdan?
Boş bıraktı gerizekalı.
Ne vermiş? Oğlum benim Aslan Valkür'üm işte, aslan Valkür'üm.
Çekeceğim onu bir anda. Oo. Özellik bas, bilmem bir şey yap.
Rahat ol kardeşim ya, bendeyiz. <laughs>
Çek artık.
Oo, zeki topçuya bayılırım demiş miydim? Musab yine sen soldan Valkür at, ben sağdan. Ana kule açacağım ben.
Evet bir şey at artık, bir şey bir şey.
Ana kule açayım ben. Ananı Musab.
Ne alaka?
<laughs>
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Valkürler yaslar Enes geri bizi kulemize verdi.
Oo, iki salak orada.
<laughs> Senin salaklığın.
Ne alaka, ben onu koydum.
Gerizekalı normal. Sen arkada uğraşsan ben...
Oh, this is the end.
Niye Tesla atıyorsun? Gerizekalı niye?
Ne atayım, ne atayım, ne atayım, ben çıkın mı atayım, ne atayım?
<laughs> Aslında bir iş yapmaz ki o.
Çok laf ediyorum. Sikerim şimdi seni görürüz.
Aşağı yorumda yazabiliriz. Atsa işe yarar mı?
Ha Musab bir sus amına koyayım seni şimdi.
<laughs> Tabii ki de yaramaz.
Sen böyle minicik ortalıktan mini PK gibi gezer.
<laughs> Aynen. Nereden biliyorsun lan? Yerden giden bir şey artık.
Yerden giden bir şeye gerek yok kardeşim.
Sol boş, sağ boş ver ya. Sağ vursun abi.
<laughs> Evet.
Destekle lan destekle.
Destekleyecek kartım var.
Sen öl. Yoksa ileride şey yaparsın sen bence.
Oğlum bak birazcık hızlı vur bak elektron olacak. Vur lan. Evet.
Al işte.
İbnece bir atak daha. Bizim değil bu arada.
Enes bir şey at.
Musab asıl atağımızı sağdan yapacağız.
E zaten.
Ez aten.
Bir şey, ona bir şey atmana gerek yok. Bak şunu atacağım ben. Çok iş yapar.
Şimdi o zaman ben savunmaya attım. Sen git oralardan bir şey yapabilirsin. Çok güzel oklar. Aynen. Evet.
Hadi lan.
Evet.
Enes İbnet bas.
Kafir kafir görünce son dakika.
İbnet of.
Kafir görünce son dakika böyle amına koyup geçiyoruz hemen.
Oğlum biz kaç maç yaptık?
Dakika 90. Kafirleri bir soksam.
<laughs> Evet. Kaç maç yaptık?
Bilmiyorum aga. Ama 13 dakika oldu. Çıkmamız lazım yani artık.
Oldu. <laughs>
<laughs> Bayağı oldu.
Ama kapatak bir sonraki devam edelim oynamaya.
Şu an 836 megabayt var.
Aa, oğlum 3 maç yapmışız lan öyle. Neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Buradan Abdullah Kerci'nin burnuna selam olsun.
<laughs>
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Lafı Enes'e bırakıyorum.
Arkadaşlar destemiz buydu. Ve Musab'la kaç tane kafir yendik Musab?
2.
Aynen iki tane kafir yendik. Bir tane kafir, bir tane Japon adam aldık. Evet arkadaşlar bu kadar da maçlarımız. Beğendiyseniz yarram görüşürüz. <laughs>